Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar saklambaçta görünmeyen kömür olduk ve birbirimizi alacağız tekrar. Daha fazla saklambaç için arkadaşlar videosu ve kanalımıza abone olmayı diyorum. Yanımda da Talha var. Hoş geldin bakalım kanki.
Hoş bulduk kanki.
Ya sen bir yani şu artık videolara kanka Game Mode 1'de geçmeyi bıraksan iyi olur, biliyor musun?
Kanka unuttuk unuttuk.
Ya vuramıyorum sana ya, vuramıyorum sana ya.
Olur öyle. Ya,
Sen nerelerdesin oğlum kaç gündür? Ne iş?
İşler, işler güçler.
Ya ne işi ya?
Koşturmacalar.
Ne işi ya Talha?
Dümene.
Dümene arkadaşlar, bu arada şaka bir yana Talha'nın yani bir süredir işleri vardı. Bugün de yani sizleri yalnız bırakmamak için yani geldi eve. Şu anda videoyu çekiyoruz yani sizler de bunun şerefine. Şu anda videoyu izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. TKL'si. Hadi bakalım. Kanka sen de yavaştan gel kanki. Tamam aynen yavaştan gelebilirsin.
Geliyorum, hazır mısın?
Gel bakalım kanka. Arkadaşlar yani dediğim gibi Talha'nın şerefine yani şu anda videoyu izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Adam yani uzun yollardan geldi arkadaşlar. Gerçekten işleri vardı. Onları da halletti sonunda. Talha yeniden aramıza katıldı.
Aynen.
Özledik seni Talha.
Yaptık bir fedakarlık be. Ha? Ne diyorsun?
Özledik seni.
Özledin ha?
Gerçekten çok özledik seni.
Dostum be.
Aslında hiç de özlemedik biliyor musun? Devam ediyorduk da yani sensiz.
Dost acı söyle.
Dost acı söyler.
Şey atsana be.
Ya ne hemen at, ne hemen at.
Havai fişek.
Aramadın etmedin.
Oğlum ne mi?
Emek, birazcık emek ver.
Arıyorum şu an.
Birazcık oğlum <laughs> ismini bile göremiyorum biliyor musun kanka? 10 numara olmuş kömür ya.
Kömür çok iyi oldu ya. Şey yapsana.
Kömür efsane.
At bakayım bir tane.
Ha atmayayım atmayayım. Bak yakındasın çünkü. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ben sende yere yatık değil miyim?
Yo.
Ya nasıl yok abi, ben yere yattım ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak normal gördüm. Şey yapamadım.
Allah! Kanka ama bak ben seninle yere yatık değilmişim.
Bak
O ne olacak? Öyle bir problem var. Ya ama bak kanka insan gibi.
kanka ben sana bir şey diyeyim mi? Bak normal gördüm ya.
Hı.
Hani ayaktaydın. Yemin ederim şey yapamadım.
Ne yapamadın?
Seçemedim yani bir. Lan dedim acaba o mu falan gibisinden.
Ha.
Çok karanlık ya.
Kanka ya karanlık bir tarafa da ben seni yani göremedim.
Yapacak bir şey yok.
Ay pardon, ben seni göremedim değil. Ben yerde yatıyordum. Sen de gerçekte ayaktayım. Bug olmuş orada.
Oyunun hatası benim değil ki.
Ya bırak, server'ı sen açtın tabi, bug olsun diye hatalar yaptın değil mi serverda?
Lan bırak. Gel.
Serverda hata oluşsun, bug olsun diye bir şeyler yaptım. Ben seni biliyorum oğlum.
Hata oluşturan adam.
Hata oluşturan adam arkadaşlar, bug oluşturan insan. Sen yine zaten kanka in oradan aşağıya ya. Of. Onunu <laughs> harbi, harbi, harbi burada lan.
Sen ciddi misin?
Kanka öyle bir şey uydurdu harbi çıktı. Aha. Talha. <laughs> Talha. Talha.
Kaan.
Oğlum neredesin? La oğlum ya. Ya kanka var ya sen çok fenasın ya.
<laughs> Gel gel.
Sen çok fenasın ya.
Gel gel.
Geliyorum kanka. Talha.
Nereden geliyorsun lan?
Sen neredesin?
Lan sen neredesin?
Bilmiyorum ki.
Ya oğlum bırak.
Oğlum neredesin?
Kaan.
Ha.
Oğlum ışınlandım ben sonuçta oradayım. Lan harbi.
Allah! Aa, bacağımı kırdım. Bacağımı kırdım. Ya ben ya yanlış tarafa baktım ya.
Kanka yemin ediyorum 3-4 kere 3-4 kere de kontrol ettim geliyor musun ya.
Yanlış taraf. Aha.
Talha abi şu an bir de akıl oyunları oynanıyor burada. Yemin ederim akıl oyunu oynanıyor. Dıdıt. Dıdıt. <laughs> Allah!
Ne oluyor oğlum?
Kanka!
Ne oldu?
Çok psycho bir şey oldu.
Ne oldu oğlum?
Talha.
Kaan?
Talha.
Kaan?
Heh.
Neredesin oğlum?
Oğlum. Lan ne yapıyorsun? Lan Allah cezası. <laughs> Oğlum az önce ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Sarmaşıktan yukarı çıkıyordum. Seni gördüm. Vurmaya çalıştım. Vuramadım, aşağı düştüm.
Ben de aynısını yaptım az önce.
Hayır ben arkandaydım. Sen beni görmedin. Kanka çok saygı bir şey oldu ya. Efsane bir olay oldu az önce biliyor musun? Ha, ayarlasan yapamazsın böyle bir şey.
Hadi bakalım şans bakalım. Bir su içeyim.
Sen bir iç su. Dilim dilim damağımız kurudu. Benim suyum yok ya. Bir dakika. Oh tamamdır. Ağacın altındaki sudan içtim ben de kanka.
<laughs> Afiyet olsun kardeşimsin.
Eyvallah dostum. Kanka.
Geliyorum.
Gelme. Gelme.
Geldim.
Me. Tamam gel hadi gel.
Geldim ben.
Gel bakalım arkadaşlar bir dakika şimdi. Oğlum ben kendimi göremiyorum.
Lan kapıdan çıkamıyorum.
Kendimi göremiyorum ben.
O zaman karanlıktasın. Gerçi senin oyunun karanlık değil de.
Hayır oğlum benim oyunum zaten hep aydınlık.
Şuraya bakayım.
Benim oyunum full aydınlık.
Hop. Sağ sol sağ sol. Kanka bu yarasalar.
Sağ solu kes.
Şu yarasalara bir çözüm bulmak lazım ya.
Yarasalar mı? Kanka niye insanların canını alıyor?
Yarasalar be dostum.
Niye sürekli bir canlıyı katletmek istiyorsun sen? Ya hayır yani yarasa diye onun yaşamaya hakkı yok mu?
Vahşet bağımlısı mıyım lan ben?
Abi sen niye? Allah!
Ne oluyor oğlum?
Oy aklım. Kanka bu yarasaları öldürelim. <laughs> Bu yarasaları öldürelim.
Anlık duygu değişiminde Kaan gibi oğlum.
Aklımı çıkardı. Aklımı çıkardı kanka. Aklımı çıkardı yarasa. Oğlum kendimi göremiyorum.
Oğlum be.
Bu ne?
Ya fişek at kanka.
Kanka havai fişek atayım mı ya?
At at at. Burada görmen imkansız.
Ama kanka yakındasın ya. Neyse attım bakayım.
At at hadi. At.
Bismillah. Ben yani şu an kendimin görünmeyeceğine inanıyorum nedense.
Bir dakika. Bir daha at.
Bir daha mı atayım? Allah görecek beni, vallahi görecek.
Hı. Aha.
Talha. Talha.
Kesin eve girdin sen ya.
Kanka eve girdim ya. Kaç kaçın evden kaçın.
Lan neredesin?
Talha. Evde Allah evden kaçtım.
Evde değildin değil mi? Evde değil.
Kanka evden girdim tuzağa çıktım biliyor musun?
Evde. Oğlum neredesin?
Tamam ben de bilmiyorum.
Oğlum bir havai fişek at lan, neredesin?
<laughs> Attım. Kaçın.
Ah, aha, ah. Gördüm.
Geldin mi?
Gördüm.
Ya nasıl gördün ya? <laughs>
Oğlum neredesin? Kanka çok karanlık. Benim oyun. Aha.
Talha. Alo?
Alo.
Niye shift basıyorsun?
Kim?
Sen?
Ne alaka oğlum?
Shift basıyorsun. Ya nasıl?
Nasıl? Nasıl ya?
Çok belli ettin orada olduğunu. Shift basıyorsun demesen düşünmeyecektim orada olduğunu.
Ya bırak, ya bırak şimdi zeki ayakları çekiyor bize ya. Ben çok zekiyim.
Lan bırak.
Ben böyle arkadaşlar kelime oyunlarına gelmem ayağını çekiyor bize.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Hop saklanıyorum.
Hop saklanan adam.
Gizli adam.
Hop. Saklanıp kamufle olmayı becerebilen adam.
Kanka.
Efendim.
Gel.
Geliyorum maça mimi maça mama mimi moço.
O öyle değildi de neyse öyle olsun hadi.
Öyleydi oğlum. Maça mimi maça mama. Değil miydi? Zeki söylüyordu hatta.
Kanka bu sarmaşıktan uçulmuyor. Nasıl olacak?
Sarmaşıktan uçulmuyorsa kanka sen büyük ihtimalle o zaman yerin dibindesin.
Allah Allah.
Yani galiba.
Yani.
Yani. Tala.
Düşün bakayım sen.
Tala.
Kaan.
Tala.
Dınınt. Dınınt. Allah.
Lan! Boğuluyorum. Oh. Çıktım yukarı, tamam, boğuluyordum kanka. Neredesin? Oğlum ne oluyor lan? Lan. Oy! Lan! Aşağı mı atladın? Ya aşağı atlasan ölürsün.
Bilmem.
Nasıl fikir ama?
Belki ölmem. Belki bug'ını buldum.
Ya ölürsün. Ya neyin bug'ı? Hile!
Belki bug'ını buldum.
Hile! Bak benim yere yatmamı engelliyor, kendisi bug yapıyor dedim arkadaşlar.
<chuckles>
Tala?
Kıl oyunları.
Tala?
Kaan.
Oğlum neredesin ya?
Kaan.
Ha?
Neredesin?
Abi sen ağaçta bir yerde olduğunda yani gerçekten şu anda inanıyorum. Neden?
Oğlum manyak mısın lan sen?
<laughs> Kanka. Aşağı düştüm, gördün mü?
Sen beynini mi yedin lan sen?
Aşağı düştüğümü gördün mü?
Hayır.
Ya nasıl hayır? Ağaçta mısın ama başta kat.
Vallahi görmedim.
Oğlum nereden patlıyor bu ya?
Allah Allah. Nereden patlıyor lan bu?
Allah Allah. Abi yemin ederim burada patladı ya. Allah. Talha.
Kaan.
Havai fişek at. Ya aga beni niye hala ağaçta tutuyorsun sen o zaman be insafsız. Ağaçta değilsen beni niye hala ağaçta tutuyorsun? Bak yukarı çıkmış şimdi de. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bak ben bu oyunda bulamayınca harbi çok sinirleniyorum kanka. <laughs> Bak bu yarasaları da öldür buradan. Talha.
Kaan.
He.
Neredeyim ben?
Havai fişek. Ya Allah Allah.
Bir stek havai fişek bitirdim oğlum.
Havalı. Allah! Lan ne oldu? <laughs> Kadrajda bile yoktun. Tala, Tala, Tala.
Artık varım demek.
Oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Oğlum neredesin?
Kaan. Kaan.
Efendim? Aha!
Tırın, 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 tırın.
Aha! Gel buraya, gel buraya. Bak İnsan gibi bak, gel tamam hadi gel. Yakalamayacağım kanka, yakalamayacağım. Bak harbi diyorum yakalamayacağım.
Aha aynen aynen.
Oğlum bak bak shift'e basıyor bir de. Poposunu gösteriyor. Bak uçuyor.
Shift'e basıyor. Demek ki sen benim ismimi kaçtın.
Hayır oğlum.
<laughs> Allah.
Allah! Aga gel artık. Ta ta.
Lan, lan, lan.
Ne oldu oğlum? Hayırdır lan? Kanka sana çok sinirlendim. Şimdi son kez de ben saklanıyorum, tamam mı?
Kanka. Neyse tamam hadi.
Ya ağlama lan. Hop. Oğlum var ya sen harbi canını okuyacağım şimdi senin. Senin canını okuyacağım.
O kadar. Hadi bakalım.
Senin canını okuyacağım ben ya.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Gel.
Geldim.
Gel aga.
Geldim aga.
Gel bak.
At havai fişek.
Yoha kanka. Direkt teleportlanayım, bul beni.
Şimdi ben şu ağaca bakmak istiyorum bir.
Sen bir ağaca bak harbi.
Bir saniye.
Bak sana istediğin kadar saniye verelim biz dostum, ayıp ediyorsun.
Evet.
Ne evet. Tamam la uçmadın.
Lan lan lan.
La Allah'ın hilecisi. Hileci. Hileci. Kaçın arkadaşlar bu ağaçtan. Hile yapıyor bu.
Lan neylesi yaptım?
Uçmuyor. Oğlum uçmuyor. Hile, kaç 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 kaç.
Kanka ben orada bir şeye takıldım. Ben orada bir şeye takıldım. Bir dakika. Nasıl yani?
Nasıl yani? Lan!
Ne oluyor oğlum? Aha.
Ya abi bir şey diyeceğim bak. Allah çarpsın bir şey diyeceğim. Kanka üstündeydim ben senin sarmaşıktan çıkarken.
Kanka sarmaşık da vurulmuyor, vurulmuyor kanka.
Ya oğlum ya Talha. Hadi bakayım.
Ya.
Arkadaşlar daha fazla saklanmış herkes. Şu anda video beğensin ve kanalımıza abone olup bildirimleri açsın diyorum. TKLS. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.
Bay bay.